Ay of Seher ya. Of. Sen böyle hani tekstil ürünleri falan deyince ne bileyim. Ben böyle taşlı tuşlu abiyeler, güzel güzel kalite kalite ürünler zannettiydim. Kız bunlar resmen don sütyen ya.
Ne var Safiye? Bunlar da ihtiyaç.
Hmm.
Hem hadi hadi. İlk müşterim ben oluyorum. Heh.
Çok sağ ol Seher ya.
Hadi bol kazançlar.
Sağ ol canım. Ay evet.
Çoraplar üçü beş lira.
Bakar mısınız canım? Merhaba, hoş geldiniz. Çok kalite ürünlerim var, iç çamaşırı. Her zevke, her bedene uygun iç çamaşırı. Hoş geldin canım, ne bakmıştın?
Kaça bunlar?
Güzelim, onlar şöyle şu şekil, ikisi yirmi T L.
yirmi T L mi? Ayol alt tarafı totomuza gireceğiz. O kadar para verilir mi?
Kız öyle deme. Bak bu senin totonu alıyor, böyle Brezilya totosu yapıyor. Yani değer, bak çifti yirmi. Tamam ablam gel sana indirim yapacağım. Kız gitme. Of. Of ya.
Safo, ne yapıyorsun sen burada?
Te Allah'ım. Bir tıslama sesi mi duyuyorum nedir? Asıl senin ne işin var burada yılan?
Ya ben şu an yanlış görüyorum değil mi? Sen buraya tezgah açmış olamazsın değil mi? Hem de iç çamaşırı. Ya Safocuğum vallahi üzüntümden gülüyorum ha. Daha ne kadar düşeceğim ben çok merak ediyorum.
Bana bak. Defol git buradan yoksa seni yemin ediyorum yüz on numara sütyeyle böyle boğarım ha.
Safo tamam bir sakin ol ya. Sakin. Ben de Pötü Prensim'in cheesecake'leri ve pastaları için yaban mersindir, böğürtlendir, o tarz şeyler almaya geldim pazara. Normalde işim olmaz burada biliyorsun. Safocuğum klasıma uygun olsa sana destek olmak için bir şeyler alayım diyeceğim ama... Ay, insan görmek bile istemiyor. Safo bu ne ya? Soğudum resmen.
Yürü git defol. Gülme pis yılan.
Hayırlı işler.
İç çamaşırı.
Bebelerimize güzel yelekler var, buyurun. Buyurun ablalar, üçü beş lira sağlam çoraplar.
Her bedene uygun, her renk, her tarz, ultra kalite marka iç çamaşırı. Gel, gel vatandaş gel. İhraç fazlası, donlar var, sütyenler var. Bakmak istemez misin ablam? Çok uygun fiyat. Şu hale bak ya. Bir kişi bile dönüp bakmıyor ya. Ah Safo. Sen bununla da kozmetikte olduğu gibi batacaksın canım, belli oldu.
Hoş geldiniz. Ürünlerimize bakmak istemez misiniz? Çok güzel ihraç fazlası ürünler. Hoş geldiniz. Ürünlerimize bakmak istemez misiniz? Çok güzel ihraç fazlası ürünler. Allah'ım ya.
Görüyorsun pazarların sultanı.
Üf ne sultanlığım kaldı benim Cemal. Şu hale bak.
Ne oldu kız? Ana bunlar ne lan?
Neye benziyor Cemal? Don sütyen işte ne?
Ya bu varoş yerde de ne böğürtlen var, ne yaban mersini var. Nasıl pazar bu? Aa! Cemal Göreçki, sen de mi buradaydın? Sizin bu aşkınıza da hastayım ha. Ne yapıyorsun? Don sütyen satan karına desteğe mi geldin?
İlyas, sen tabii konaktan alıştın, benden kötek yemeden duramıyorsun değil mi?
Cemal Allah aşkına yapma. Bak zaten moralmanlarım şu anda eksi sıfır, çok altı. Bir de kavga çekemeyeceğim lütfen.
Tamam gülüm, tamam. Ben onu bir kuytuda sıkıştırırım nasıl olsa.
Yürü git.
Ee, nasıl gidiyor satışlar gülüm?
Çok kötü gidiyor Cemal. Sabah seyir sağ olsun işte siftah olsun diye bir iki parça bir şey aldı. Ondan sonra tık yok.
Vallahi mı diyorsun ya?
Ee, hoş geldiniz canım. Çok güzel süt yenlerim var. Almak istemez miydiniz? Son derece kalite. Hepsi marka bak.
Safo ne yapıyorsun sen Allah'ını seversen ya? Böyle satış mı yapılır pazarda? İçine içine bağırıyorsun gülüm. Bak pazarın kurallarına uygun oynayacaksın.
Allah Allah bağırıyorum ya Cemal. Daha ne yapayım? Kendimi mi yırtayım ortalarda?
Kızım çekil şuradan Allah'ın aşkına ya. Çekil de pazarda satış nasıl yapılırmış gör de öğren ya. Gel abla gel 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 gel. Dona gel, sütyene gel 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 gel.
Ne yapıyorsun ya?
Ya dur bir ya. Ablacığım gel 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 gel. Donlar sütyenler burada. Gel ablacığım gel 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 gel. Donlar sütyenler burada. Gel ablacığım gel. Avrupa'ya gidecekti izin vermedik. Bu kaliteyi hemşerilerimiz de yaşasın istedik. Gel abla gel gel.
Cemal ne yapıyorsun Allah aşkına? Bari kafandakini çıkar çıkar.
Ya dur kızım Allah Allah. Çırtkanlık yapmadan pazarcılık mı olurmuş ya? Gel ablacığım gel gel.
Sinirlendirme beni çıkar.
Gel abla gel. Nicole de buradan giyiniyor, Jennifer da. Gel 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 gel.
Allah Allah.
Onlara gel, sütyene gel, gel abla gel.
Ay ne yapıyorsun Cemal?
Gel. Kocanla arandaki buzlara eritecek çamaşırlar burada. Gel ablacığım bakmaya para almıyoruz vatandaş. Çifti yirmi dediler, oha dedik. on beşe, on beşe bugün özel on beşe bizde.
Cemal sen ne diye fiyat kırıyorsun ya? on beş bizi kurtarmaz.
Kızım dur sürümden kazanıyoruz ya. Param olsa da ben olsam. Gel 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 gel. Gel ablacığım gel.
Bana göre sütyen versene bacım.
Kaç numara giyiyorsun canım sen?
Ya ne numarası işte yumruğum kadar. Al bacım bu olursa.
Bana bak Cemal. Sen kadının göğüslerine mi baktın? Seni gebertirim yemin ederim.
Kızım dur ticaret yapıyoruz ya. Kıskançlık yapmanın sırası mı? Al şunu paketi al. Gel abla gel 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 gel. Dona gel sütyene gel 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 gel.
Bunların kırmızısı var mı?
Donlar kaç lira?
Bunlardan ikişer tane alsam en son ne kadar olur?
Bir dakika bir dakika. Hepinize bakacağım Cemal.
Gel abla gel gel.
Olsun da ben olsun.
Al canım sen bunu.
Ne vardı ablası?
Al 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 al. Hı. Parayı ver, sen vermedin.
Safo, Gel abla gel gel gel.
Sen vermedin parayı. Cemal bir dakika şunu bekle. Bunların ikisi kaça?
Çifti on beş abla, çifti on beş.
Ver canım. Bak bu da benden hediye sana, giyersin.
Gel abla gel gel. Param olsun da ben olsun.
Yaramaz, alma, alma.
Karışma.
Seni ben var ya gebertirim yılan. Yürü git.
Gel lan.
He. Bir dakika canım, o da onlar sana eksi yirmi.
Ver ablacığım.
Hadi bir tane daha al, o da benden olsun.
gel Ablacığım, gel, gel, Gel.
Bu senin miydi canım? Parayı ver.
Gel geç şuradan.
Sağ ol kırk.
Ay karım benim ya. Gel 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 gel.
Al canım al.
Safo şunu sok cebine. İyiymiş bu.
Yok.
Al ablacığım al.
Al canım. Bak bu da benden olsun.
gel, gel, gel.
Gel gel kız.
Ana. Cemal'la Safiye diyen mi lan o? Abo.